Evet, merhaba sevgili üçüncü sınıflar. İkinci ünitemizin ilk videosuyla karşınızdayım. İkinci ünitemizin konusu biliyorsunuz My Family, yani ailemiz, aile ağacı oluşturma, bir aile ağacını okuma, bir ailedeki e, akrabalık ilişkilerini çözme. Bunları öğreneceğiz konu olarak. Öncelikle kitabımızda Practice Book page, uh, page eighteen, right? Practice book, okay? Practice book. Gölge için kusura bakmayın çocuklar. İster istemez ışığın gölgesi düşüyor. Karanlık benim odam biraz. Ben de ışığı açmak zorunda kaldım. O da gölge yaptı. Ne yapalım? Başka şansımız yok. Kitabımız Practice Book ise and this page, page eighteen bakın. on sekizinci sayfadaki kelimeler. Şimdi bu videoya başlamadan önce bu kelimeleri çok iyi çalışmış olmanız lazım. Ben size birkaç kelime daha fazla göndereceğim aile üyeleriyle ilgili. Ee, onları da ya göndermişimdir ya da gönderir, mutlaka gönderirim size. O kelimeleri ve bunları tekrar etmeden videoya başlamayın. Çünkü en temeli e, ünitemizin tabii kelime kısmı. Anne, baba, kardeş, kız kardeş, erkek kardeş gibi ifadeler. Dediğim gibi isterseniz kitabın yazılımından, isterseniz şuradaki Q R kodu okutarak e, kelimelerin ses ritimlerinin okunuşlarına erişebilirsiniz. Mother, father, sister, brother, cousin, grandmother, grandfather, uncle gibi e, akrabalık ilişkini belirleyen kelimeler. Ben de mutlaka size e, kelime göndereceğim ya da göndermişimdir. E, grandma, grandpa, mommy, daddy, parents, husband, wife gibi kelimeleri defterinize yazmış olmanız gerekiyor. Evet, e, kitaptan çalıştığınızı farz ediyorum. Kelimelerimizi güzelce öğrendik. Anne, baba, kız kardeş, amca, dayı ifadelerini öğrendik ve şimdi biz bir aile e, ağacının nasıl okunması gerektiğine göz atalım. Şimdi bakalım çocuklar. Ben bir e, örnek aile ağacı çizdim. Şurada çocuklar isimlerin altına özellikle she, he diye cinsiyetlerini belirttim. Çünkü İngilizce'deki isimlerin e, cinsiyetini bilmiyor olabilirsiniz. Daha önceki konularımızdan hatırlamanız gerekir. She kadınlar için kullanılan bir zamirdi. He erkekler için kullanılan bir ifadeydi. Ben de bu yüzden kadın erkek diye Türkçe yazmadım da she, he diye tanımladım. Angela, Tom değil mi? Bakın ne oldu? Angela, Tom evlenmişler. Onlardan bakın üç tane çocuk dünyaya gelmiş. Ben bunu nereden anlıyorum? Kan bağından anlıyorum. Çizgilerden anlıyorum. Şu diğer e, çubuğumu alayım. Bulabilirsem. Evet, burada. Bakın Angela, Tom. Uf Lord. Angela and Tom. Evlenmişler. Bakın onlardan kimlere çizgi gidiyor? Laura'ya gidiyor. Kızları Laura. Yine onlardan kime e, çizgi gidiyor? Matt and Danny'ye bakın şu tarafta. Çizgi gidiyor. Şu demek kan bağı var. Aralarında kan bağı var. Yani aslında Matt, Laura ve Danny, Angela ve Tom'un çocukları. Tamam. Matt, Sally ile evlenmiş. Sally evlilik yoluyla aileye dahil olmuş. Sofia da Danny ile evlenmiş. Bir de o, o da evlilik yoluyla aileye girmiş. Laura henüz evli değil. Değil mi çocuklar?
Evet, şimdi Matt ve Sally'den Jack and Linda dünyaya gelmiş. Bak görüyor musunuz? Onlardan kan bağı gidiyor. Sophia and Danny'den de Paul ve Drew dünyaya gelmiş. Bu durumda ne oluyor çocuklar? Mesela Angela, Angela, Matt, Laura ve e, Danny'nin anneleri oluyor. Tamam? Bakın. Ne oluyor? Danny'nin, e, Matt ve Laura'nın anneleri. E, Jack, Linda, Paul, Drew'in büyük anneleri oluyor. Aynı şekilde Tom, Jack, Linda, Paul ve Drew'ün e, babalarının babası yani dedeleri, grandpa'ları ya da grandfather'lar oluyor, değil mi? Büyük babaları oluyor. Jack, e, Jack Linda'nın erkek kardeşi oluyor. Linda Jack'in kız kardeşi oluyor. İşte Sally Matt'in hanımı oluyor. Ya da işte Danny Sophia'nın kocası oluyor. Paul, Drew, Jack ve Linda ile kuzen oluyorlar. Tamam. Şu aile ilişkilerini, aile ağacındaki aile ilişkilerini iyice ezberlememiz, iyice öğrenmemiz gerekiyor. Mesela Laura ne oluyor? Matt ve Danny'nin kız kardeşi oluyor. Jack, Linda, Paul and Drew'ün de halaları oluyor çocuklar. Bizim de kitabımızda buna benzer bir aile ağacı var. O yüzden e, bunu bu şekilde anlamamız gerekiyor. Özellikle kan bağlarına dikkat edin, tamam? Aileye evlilikle dahil olanlara dikkat edin, değil mi? Çocuklara dikkat edin, değil mi? Şu çizgileri iyi okumamız gerekiyor ünite boyunca. Evet, aile ağacımızı geçirdik zannediyorum defteri. Şimdi bu aile bireylerinden bazılarını konuşturacağız. Drew'le başladık. Bakın Drew. Bu cümleler Drew'e ait. Yani ben bu cümleleri cevaplandırırken, bu cümleye kelime yerleştirirken neye dikkate alacağım? Drew'e göre e, mantık yürüteceğim. Tamam mı? Mesela Drew ne demiş? Danny is my, Danny benim, bla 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 bla. Artık nesi ise siz bunu yazacaksınız. Father, brother, sister, artık her nesi ise Danny Drew'in her nesi ise onu yazacaksınız. Yine devam edelim. Sophia is my, yine konuşan Drew. Sophia is my, Sophia Drew'in nesi? Bakacağız orada. Yine İngilizcesini yazacağız. Laura is my, Laura nesi artık bilemiyorum. Matt is my, Matt nesi bakın. Is my bla bla bla. Şuraya çocuklar o, o e, öğrendiğiniz, tekrar ettiğiniz kelimelerden biri gelecek işte. Father, brother, sister, uncle, aunt, e, grandmother, grandfather gibi. Artık hangisi ise o gelecek. Bakalım. Danny is my, Danny benim. Danny Drew'in nesidir? Mesela ilkini ben yapayım. Babasıdır. Tabii ki ben buraya ne yazacağım? Danny is my father. Danny is my father ya da Danny is my dad. Okay? Bunu da yazabilirsiniz. Danny is my dad. Diğerlerini siz yapıyorsunuz. Hadi bakalım. Durdur videoyu ve yap.
Cevaplarımızın bu şekilde olması gerekiyordu. Danny is my father. Danny babası. Bakın ne oluyor? Kan bağı gidiyor. Sophie is my mother ya da mom. Annesi. Laura erkek babasının kız kardeşi. Laura is my aunt. Halası. And Matt is my uncle. Matt de e, amcası. Tamam. Evet. Devam ediyoruz. Ben aile ağacımızı silmek zorunda kaldım cümle yazmak için. Sizler defterinizde olduğu için oradan bakıp yapacaksınız devamındaki etkinlikleri. Drew'le devam ediyoruz. Evet. Drew'in cümlelerini tamamlayacaksınız yukarıdaki aile ağacına göre. Ondan sonra çocuklar aynı şeyi Matt için yapacaksınız. Videoyu durdurun, cümleleri yazın, soruları cevaplandırın. Cevap anahtarını sonrasında paylaşacağım. Cevaplarımız tahtadaki gibi olmalıydı. Jack is my cousin. Drew konuşuyor. Jack is my cousin. Kuzenim çünkü amcasının oğlu. And Tom is my Tom is my grandfather. Büyük babası. Paul is my brother. Erkek kardeşi. Ve Matt konuşuyor. Sally is my wife. And Danny is my brother. Linda is my daughter. Kızı çünkü Linda. Jack is my son. My, my, my. Biliyorsunuz my benim demekti. My name değil mi? My name'den hatırlıyoruz. My name is, my teacher, öğretmenim, my school, okulum, my English, İngilizcem, my lesson, dersim değil mi? My room, odam gibi ifadeler. Evet. Umarım yapabildiniz. Dediğim gibi kitabın o e, ünitenin girişindeki kelimelere çalıştıysanız, benim gönderdiklerimi tekrar ettiyseniz, bir de bu dersi güzelce dinlediyseniz yapmanız e, son derece kolay olacak. Evet çocuklar, şimdi şurada size e, bir konuyu vermem lazım. Şu kişi adlarına ulanan, e, yukarıdaki apostrofla ulanan, kesme işaretiyle iliştirilen e, bir S takısı vardır İngilizce'de. İşte Kerem's, bu Kerem'in, Kerem'in demektir. Anlatabiliyor muyum? Mesela Kerem's house, Kerem'in evi. Mert's, mesela Mert's, Mert'in, Mert's bike, Mert'in bisikleti. Aylin's toy car, Aylin'in oyuncak arabası gibi. Şu isimlere ulanan, yukarıdaki apostrofla ulanan S takısı çocuklar, S sesi nın ekini getirir. Mesela teacher's table, öğretmenin masası. Kerem's e, father, Kerem'in babası. Mert's sister, Mert'in kız kardeşi. Aylin's home, Aylin'in evi. Ya da mesela Ayşe's table, Ayşe'nin masası. Ayşe's ruler, Ayşe'nin cetveli. Paul's room demişim. E, M'yi unutmuşum. Paul's e, room. Okay, Paul'un odası. Jane's mother, Jane'in annesi gibi. Şuradaki S'ler ulama işareti, iyelik işareti diyelim. Şimdi yine az önce işlediğimiz aile ağacına göre karar vereceğiz e, kelimelere. Burada kimse konuşmuyor, tamam mı? Burada biz yorum yapıyoruz, tamam mı? Burada herhangi bu cümleler o ailedeki herhangi birine ait değil. Az önce Drew ile Matt'i konuşturduk ama burada kimse konuşmuyor. Biz yorum yapıyoruz. Şimdi başlıyoruz. Diyoruz ki Matt is, Matt is, Matt Sally'nin, Matt Sally'nin. Bakalım nesiymiş Matt, Matt Sally'nin? Matt Sally'nin nesi oluyor tabii ki de? Matt Sally'nin kocası oluyor. O yüzden biz hangi kelimeyi yazacağız buraya çocuklar? Husband, right? Matt Sally's husband, right? Matt Sally's husband. And Linda, Linda, Linda is Jack's. Bakıyorum Linda'ya. Linda Jack'in nesi? Hemen bakıyorum. Linda, Linda Jack'in kız kardeşi buradaki tabloya göre. Ne diyorum? Linda is Jack's sister. Linda is Jack's sister. Devam ediyorum. Paul is, Paul is, Paul is Drew's. Paul is Drew's. Paul Drew'ün nesi tabii ki de çocuklar? Erkek kardeşini yazıyorum. Brother buraya yazıyorum. Okay. Brother. Okay. Diğer ikisini siz yapıyorsunuz. Hadi bakalım. Evet. Sonraki kelimemiz de bu şekilde olacaktı. Angela is Laura's mother and Danny is Sophia's husband. Okay? Danny is Sophia's husband. Evet. Bu tür örnekleri de kitabımızda var. O bölümleri yaparken lütfen videonun bu kısımlarını şöyle bir gözden geçirin tekrar. Evet, kitabımızda bulunan diğer e, örnek cümleleri ben de e, size göstereyim istiyorum. E, that is my uncle. That is my uncle Thorn, right? That is ne demekti hatırlayın. Şu, değil mi? Uzaktaki e, nesneler için kullanmış. İkinci sınıfta hatırlayın. That is, this is. Uzağa göstermiştik. That is yakını göstermiştik. This is diye oyun oynamıştık. That is my uncle Thorn. Şu benim amcam Thorn'du, değil mi? That is şu my uncle. Benim amcam Thorn. This is my aunt Jennifer. Bu benim e, halam ya da teyzem. İkisi de oluyor bu kelime biliyorsunuz. This is my aunt Jennifer. Değil mi? She is my cousin Miriam. Değil mi? Bu benim kuzenim e, Meryem Türkçesi. She is'in kadınlar için kullanıldığını biliyorsunuz. Bununla da ilgili bir video çekmiştim. He is erkekler için kullanılıyordu. E, biliyorsunuz. He is my father Larry. O be, benim babam Larry. They are my grandparents. They are da biliyorsunuz birden fazla kişi olduğunda they are diye zamirleştirmiştik biz onları.
They are my grandparents, büyük annem ve büyük babam Angela and Tom. Bizim kitabımızda çocuklar this is that is ayrımını vermiş. Uzaktakiler için that is kullandığımız, yakındakiler için de this is dediğimizi unutmayalım. Yine kitabımızda size kelimeleri she, he diye bölümlettirmiş. Yani eğer bir mesela aunt kelimesi, hala kelimesi nedir? She midir, he midir? Hala tabii ki kadın olduğu için she'dir. Ya da e, grandfather, büyük baba kelimesi she midir, he midir? Tabii ki nedir? He'dir. Birden fazla kişi olduğunda büyük baba, büyük anne gibi, işte amca dayı gibi ikisini birden kastettiğimizde, birden fazla kişi kastettiğimizde ne yapmıştık? They're'ı onların yerine zamir olarak kullanabilmiştik. She is, he is, they are, we are, I am ile ilgili ayrı bir video çekmiştim. Evet, e, fark ettiğiniz üzere benim gölgem <laughs> ekrana yansıdı. Ne yapalım çocuklar? İmkanlarımız bu kadar. Böyle idare edeceğiz. Umarım cümleleri görmenize engel değildir. Çekilmeye çalışıyorum. Şimdi çocuklar bu videoyu izledikten sonra, buradaki konuları öğrendikten ve tekrar ettikten sonra e, Practice and Vocabulary Book'ta ilgili sayfaları yapabilmeniz gerekir. Tamam? Bu konuyu anladıktan sonra, öğrendikten sonra tabii ki şey de var, kelimelerimiz de var. Practice Book'taki kelimelerimiz var. Benim yazdırdığım kelimeler var. Onları güzelce çalıştıktan sonra ilgili kitaplardaki belirttiğim sayfaları rahatlıkla yapabilmeniz gerekir. Şimdi ben bu videoyu konuya geçmeden çektim çocuklar. Henüz konuya başlamamıştık. Tabii fırsat olduğu anda derste ben zaten bunları sizde derste kısaca tekrar ettireceğim. Ama otuz dakikada ne yapabilirim hiç kestiremiyorum. Hiç öngöremiyorum. O yüzden ben hemen hemen her konunun anlatımını, öğretimini video şeklinde yayınlamaya çalışacağım. Sınıfta da vaktimiz oldukça tekrar yaparız. Etkinliklerimizi yapmaya çalışırız. Evet. Şimdilik bu kadar, kolay gelsin.